Kitap Yorumları Podcast'e hoş geldiniz.
İşte karşı karşıyasın. İşte o da senin gibi. Elli, ayaklı, kaşlı, gözlü, sıhhatli, hasta, sarışın, esmer, kafası var, saçları var, kirpikleri var, yalan söyleyen ağzı var. Yüzünde küçük küçük kavga, taş, düşme izleri, yaramaz bir çocukluğun her şeysi, ufak ufak her şeysi. İşte elleri, parmakları, işte ayakları. Kim bu? İnsanoğlu, senin gibi tıpkı tıpkısına apaynı. İşte gözlerinde yaş. İşte gülüyor. İşte ekmeği ısırıyor. Bak, patates salatasını attı ağzına. İşte çatalında uskumru. İşte şarap bardağı dudağında. İnsanoğlu tıpkı senin gibi apaynı. Üstelik seviyorsun da onu. Dudağının kıvrımını seviyorsun. Saçının karasını seviyorsun. Kaşının bükülüşünü, alnının genç kırışığını. İşte senin gibi apaynı. Canına sokacağın geliyor. İşte gazete okuyor. İşte cigara paketine imzalar atıyor. İşte portakal yiyor. İşte türkü söylüyor. Bilmediğin dilden bir türkü söylüyor. Arada bildiğin, kanında dolaşan şu Türkçe dilinden karabiberim bu berim bu berim diyor. Sonra Asepya Pulutiketon İbrahim. İşte karşı karşıyasın. Haydi bakalım, bil onu. Anla bakalım. Kendine anlat bakalım. İşte sıkılıyor. Geniş geniş nefes alıyor. İşte cigara paketine sevdiğin parmaklar uzandı. İşte sevdiğin dudağın kıvrıntısından duman çıkıyor. Haydi bakalım. Bir onlu bakalım. Kimdir? Senin hakkında ne düşünür? Şu saatte nerede olmayı ister? Senin sevgin umurunda mı? Haydi bil bakalım. Karabiberim, biberim, biberim, nasıl edelim, nasıl edelim, jandarmalar geliyor, cızlam edelim.
İşte karşı karşıyasın. Haydi bakalım, söyle söyleyeceğini, de diyeceğini. Dinler de, tatlı tatlı dinler de. Sevgiden söz aç. Ne çıkar? O seni anlarsa değil, sen onu anlarsan bir şeyler olacak. İşte karşı karşıyasın. Birdenbire kalkar, dudaklarından öpebilirsin. Gözlerini kapar. Ne güzel gözlerini kapar. Belki de seni görmemek içindir. Sen de kaparsın gözlerini. Belki de onu görmemek içindir. Ne sen onu, ne o seni anlıyor. Belki anlamak ikinizin de işine gelmiyor. Tanı, tanı kendini tanı. İşe başla bir kere bu yönden, sonra onu da anlayacaksın.
Birdenbire bulunduğumuz odanın kapısı açılıverdi. İçeriye rüzgar girdi. Soğukla beraber yapraklarını dökmüş bir ağaç girdi. Ağacın arkasından duman, dumanın arkasından bir kuş, kuşun arkasından bir bulut girdi. Sonra, sonra kar yağmaya başladı. Kütüphanenin camı buz tutmaya başladı. Ampulün ışığı buza girip çıktı. Üşüyerek yine tavandaki şişesine girdi. Elbiselerimin cepleri buzdan kaskatı kesilmişti. Elimi cebime de sokamıyordum. Soba harıl harıl yanıyordu. Sobanın üstünde buzlar eriyordu. Demin yanımda olan şimdi yandaki odaya geçmişti. İki odayı birbirinden ayıran kapıyı açmış bana bakıyordu. Kuş ağaca tünemiş, kabarmış oturuyordu. Kuşa ıslık çaldı. Kuş cevap vermedi. Bana döndü. "Buz kestin orada," dedi. "Bu odaya gelsene." "O oda sıcak mı?" diye sormuşum gibi. "Sıcak ya," dedi. "Bu oda ısındı." "Senden mi?" diye sormuşum gibi. "Benden ya," dedi. Sobaya baktım, harıl harıl yanıyordu.
Herhalde sobada bir bozukluk olacak diye boruya elimi sürmemle çekmem bir oldu.
O içeriki odadan sanki beni görüyormuş gibi, "Sobada iş yok," dedi. İçeriki odaya geçtim. Yatak hazırdı. O ta köşeye büzülmüştü. Yanına sokuldum, sıcacıktı. Hamam gibiydi. "Dondum sobalı odada yapayalnız," dedim. "Burası ne iyiymiş." "Kuş ne oldu?" dedi. "Ağaçta," dedim. "Donacak zavallı," dedi. "Buraya al onu da." "Bırak şimdi kuşu," dedim. İçime bir şeyler dolmuştu. Birdenbire yine garipsemiştim her şeyi. Onun yanı sıcacıktı. İçeriki sobalı odada soba harıl harıl yanıyordu. Ama kütüphanenin camı buz tutmuştu. Sonra içeride kuru dallarına kar birikmiş bir ağaç vardı. Ağacın üstünde kuş. Kuş soğuktan kabarmıştı. Sabaha ya çıkar ya çıkmazdı. Yine, "Kuşu buraya al, kuşu buraya al," dedi.
İstemeye istemeye kalktım. Sobalı odaya girdim, kuşu aldım ağaçtan, kütüphanenin camındaki buzu tırnağımla kazıdım. Sobaya baktım, sönmek üzereydi. Bir iki odun attım, döndüm geldim ki yatak bomboş. Yatağın kenarındaki komodinin üzerine bir kağıt bırakmıştı. Aldım, ikiye katlamıştı. Açtım, bomboş. Kuşu komodinin üzerine bıraktım. Ötmeye başladı. Bu oda hala sıcacıktı. Hala dudağının kıvrımı, hala kaşının yaramaz çocukluğundan kalma tüysüz yara çizgisi, odanın içinde çocukların mütalaa saatlerinde yapıp attıkları kağıttan uçaklar gibi başıma düşüyorlardı. Yatağımın üstüne oturdum. Bir cigara yaktım. İçeriki odadaki ağaç buzlu cama pat pot vuruyordu. Sobanın sesini duyuyordum. Bulunduğum odanın kapısı vuruldu. "Girin," diye haykırdım. Üstünde yeşil renkli bir yağmurlukla bir adam girdi. "Buyurun," dedim. "Kimi istiyorsunuz?" Adam dikkatle yüzüme baktı. Sonra etrafına bakındı. "Nerede o?" dedi. "Kim?" dedim. "Demin burada sizinle beraber bulunan," dedi. "Bilmem, kalktı gitti," dedim. Yorganı açtı, yüzüme baktı. "Neye yalan söylüyorsunuz?" dedi. Dönüp baktım. Demin büzüldüğü yerde uyuyordu. Mışıl mışıl uyuyordu. Alnı terliydi. Komodinin üstünden kuş kalkıp saçlarına kondu. Bir kuytu ormanda bülbül gibi şakıdı. Biz adamla yandaki odaya geçtik. Şimdi odaya lapa lapa kar yağıyor. Onun yeşil muşambasına benim pijamama birikiyordu. Ama ben üşümüyordum. O ellerini hohluyor, uyuşturuyordu.
Bırak uyusun, biz konuşalım dedi. Konuşacak bir şeyi yok, dedim. Hem burası soğuk, gidip ben de yatmalıyım. Yarın erken kalkacağım.
Yüzüne hiddet bürümüştü. Elleri titriyordu. "Durun, hiddetlenmeyin. İsterseniz konuşalım ama üstüme bir şey alayım," dedim. Dışarı çıktım, paltomu giyip geldim. O da birdenbire değişivermiş, her zamanki odamın halini almıştı. Adam kanepede rahatça oturuyor, cigara içiyordu. Beni görünce, "Anlaştık, anlaştık," dedi. "Kiminle anlaştınız?" dedim. "Sizinle," dedi. "Ne zaman?" dedim. Güldü. "Kuş bana anlattı," dedi.
Ferahlayıverdim. Kuş anlattıysa herhalde iyi şeyler anlatmıştır.
"Kuşlar kötü şey anlatır mı?" "Kuşlar anlatır mı?" dedim. "Tabii anlatır," dedi. "Çocukken annem, sen bugün mektepte hocaya dilini çıkarmışsın, ayıp değil mi sana?" derdi. "Yalan vallahi anne," derdim. "Sana kim söyledi?" "Bana bir kuş söyledi," derdi. "Bu kuş işte o kuş," dedi. "Her şeyi anlattı mı?" dedim. "Anlattı," dedi. Rahat ettim. Kuşlar kötü şey söylerler mi hiç? Küçük dedikoduların zararı yok. Öyleyse dedim, mesele yok. "Yok yok," dedi. "Şu cigaramı içeyim gideceğim."
Kütüphanenin camı yine buz tutmaya başladı. Kapı açıldı, ağaç girdi, ağacın arkasından kuş girecek diye bekledim, girmedi ama bulut girdi. O da yine değişmiş, yine soğumuştu. Bu sefer kitapların kenarından da buzlar sarkıyordu. Olur şey değil diye söylendim kendi kendime. Ya adam da değişirse? Kanepede büzülmüş ellerini hohluyor, kafasını sallıyordu.
Burnu soğuktan kıpkırmızı kesilmişti. Ama bana bakarken gülüyordu. Değişmemişti. Deminki gibiydi. Eh, bana müsaade artık, dedi. Hayırlı geceler. Hayırlı geceler, dedim.
İçeriki odaya girmek canım istemiyordu. Herhalde o da kalkıp çoktan gitmiş olacaktı. Kuşla beraber pencereden çıkmış olacaklardı. Ama o oda hala sıcacıktı. Ağacı yerinden söküp balkon kapısından fırlattım. Dumanla bulut da onun arkasından kendi kendilerine gittiler. Odan biraz ısınmıştı, soba gürül gürül yanıyordu. Anahtarı biraz kıstım. İçeriki odaya geçtim. Yorganı açtım. Köşeye büzülmüş mışıl mışıl uyuyordu. Kucakladım. Kuş onun kafasından benim kafama, benim kafamdan onun kafasına konup duruyordu. Sabaha kadar kuşun kanat seslerini, onun mışıl mışıl uykusunu duydum.
Evet sevgili dinleyenler, Sait Faik'in o müthiş öyküsü Yılan Uykusu'nu dinledik.
Hı hı.
Şimdi de öyküyle ilgili biraz görüşlerimizi paylaşalım, üzerine konuşalım.
Tabii bu öykü yani yazarın edebi kariyerinin gerçekten zirve noktalarından biri. Modern bireyin en derin kaygılarını o kadar cesur bir dille işlemiş ki.
Çok katmanlı bir metin.
Çok. O zaman ilk ve en bariz temadan başlayalım mı?
Başlayalım.
Yani bir başkasını anlamanın imkansızlığı ve bunun yarattığı o derin, varoluşsal yalnızlık hissi.
Evet.
Ama bu çok bilindik bir konu. Sait Faik bunu ders verir gibi yapmıyor, değil mi? Okura doğrudan yaşatıyor. Bir yazar bunu nasıl başarır?
Bence işin sırrı tam olarak orada. Yani okuru pasif bir gözlemci olmaktan çıkarıyor ve sorgulamanın tam ortasına, hatta sanık sandalyesine oturtuyor.
Öykü daha ilk cümlede okurun yakasına yapışıyor resmen. İşte karşı karşıyasın. Haydi bakalım bil onu, anla bakalım.
Evet, evet.
Bu bir anlatıcının sesi değil de sanki
Kendi vicdanımızın sesi gibi.
kendi vicdanımız ya da bir savcı ve bu meydan okumayı sürekli tekrarlıyor.
Bu tekrar anlama eylemini bir meraktan çıkarıp adeta bir işkenceye, bir saplantıya dönüştürüyor.
Yani teknik olarak yaptığı şey sen diliyle doğrudan okura seslenmek ve aynı soruyu bir kanca gibi zihnimize takmak.
Aynen öyle.
Biz de o anlatıcının hissettiği sıkışmışlığı hissetmeye başlıyoruz böylece. Peki bu tek başına yeterli olur mu? Çünkü bu tekrarlar bir süre sonra yorucu da olabilir.
İşte orada ikinci bir katman devreye giriyor. Ben buna tezat sanatı diyorum.
Tezat sanatı.
Aynen. Bu olabilecek en mahrem, en yakın an ama hemen bir sonraki nefeste ne diyor? Ne sen onu, ne o seni anlıyor.
Çok çarpıcı.
İşte bu iki cümle arasındaki o voltaj, o ruhsal uçurumu binlerce kelimeden daha güçlü bir şekilde suratımıza çarpıyor.
Anladım.
Fiziksel temasın o anlaşılamama duvarını yıkmaya yetmediğini, hatta belki daha da belirgin hale getirdiğini anlıyoruz.
Bu çok etkileyici bir yöntem. Yani bir duyguyu anlatmak yerine onun tam zıddını gösterip aradaki boşluğu okurun zihninde bir şimşek gibi çaktırmak.
Tam olarak bu.
Dinleyicilerimizin de kendi metinlerinde de deneyebileceği bir şey aslında. Bir karakterin ne kadar yalnız olduğunu anlatmak için onu kalabalık bir partinin ortasına koymak gibi.
Kesinlikle öyle. Soyut bir kavram olan yabancılaşmayı alıyor ve somut bir deneyime dönüştürüyor. Sait Faik'in son dönemlerinde bu zaten ana teması.
Evet.
Yani İkinci Dünya Savaşı sonrası modernleşen şehirdeki insanın sadece topluma değil, en yakınındaki insana, hatta kendine bile yabancılaşması. O küçük, kapalı oda aslında bütün bir dönemin ruhsal klostrofobisinin metaforu.
Doğru. Ama bu klostrofobiyi anlatmak için kullandığı araçlar işi bambaşka bir seviyeye taşıyor.
Hı hı.
Evet, o tuhaf, rüya gibi anlara geliyoruz sanırım. Anlatıcının içindeki o sıkışmışlık o kadar yoğun ki bir noktadan sonra gerçekliğin kendisi bükülmeye başlıyor.
Aynen.
Öyküdeki gerçeküstü unsurlar, kapalı bir odaya ağaçların, bulutların, kuşların girmesi. Bir yazar olarak soruyorum, bu çok riskli bir hamle değil mi? Yani metni bir anda saçmalığa sürükleyebilecek bir şey.
Kesinlikle.
Sait Faik bunu nasıl inandırıcı kılıyor?
Çok kritik bir soru bu. Bence buradaki başarı, gerçeküstü unsurları süs olsun diye, hani sanatsal görünsün diye kullanmamasından geliyor.
Anladım.
Her bir imge, karakterin iç dünyasının, o anki ruh halinin bir yansıması. Yani olay örgüsü aslında psikolojik durumun bir sahnesine dönüşüyor.
Yani dış dünyayla iç dünyanın sınırları eriyor.
Tamamen eriyor. Odaya giren ağaç, duman, bulut, bunlar aslında dışarıdaki hayatın, doğanın, karakterin o yalıtılmış zihinsel hapishanesine kontrolsüzce sızması.
Demek ki bu imgelerin bir içsel mantığı, bir duygusal tutarlılığı var. Rastgele değiller.
Asla.
Peki bir yazar bu duygusal tutarlılığı nasıl kurabilir? Diyelim ki ben karakterimin kafasının ne kadar karışık olduğunu göstermek istiyorum. Odasına bir bulut sokmam yeterli mi?
Tek başına yeterli değil tabii. Bence anahtar kelime metaforun gücü.
O imgenin anlatmak istediğin duyguyla doğrudan sezgisel bir bağ kurması lazım. Öyküdeki en güçlü örnek bence soba metaforu.
Ah, evet.
Soba yanan, yani fiziksel olarak sıcak olması gereken bir oda buz tutuyor. Öte yanda içinde soba olmayan oda sadece bir insan var diye hamam gibi sıcacık oluyor.
Hı? Bu mantığa tamamen aykırı.
Evet, akıl dışı.
Ama duygusal olarak %100 doğru. Anlatmak istediği şey şu, içindeki ruhsal üşüme o kadar derin ki dışarıdaki ateşin hiçbir hükmü kalmıyor. Anlaşılamamanın yarattığı o derin ayazı kendimi çok yalnız hissediyorum demekten kat kat daha güçlü bir şekilde hissettiriyor. Anladım. Yani gerçeküstü bir imge kullanacaksak o imgenin okurun mantığına değil, duygularına hitap etmesi ve ana temayı damıtıp tek bir karede sunması gerekiyor.
Kesinlikle.
Soba örneği gerçekten de ders niteliğinde. Fiziksel gerçekliği duygusal gerçeklik uğruna feda ediyor.
Tam olarak bu. Ve bu mantık dışılık, öykünün sonlarına doğru iyice gizemli bir hal alıyor. Yeşil yağmurluklu adamın gelip kuş bana anlattı demesi.
Evet, o an.
Bu okurun rasyonel açıklama bulma çabasını tamamen dinamitleyen bir an. Artık mantığın kurallarının işlemediği, sezgisel, dile dökülemeyen bir iletişim biçiminin olduğu bir evrene geçiyoruz.
Çok ilginç.
Bu, Sait Faik'in son dönemlerinde geleneksel gerçekçilikten ne kadar uzaklaştığını, sürrealizme ve deneyselliğe ne kadar cesurca daldığını gösteriyor. Kuşun anlatması, akla dayalı modern dünyanın iletişim kurallarını reddediyor aslında.
Bu bahsettiğin reddediş aslında sadece içerikte değil, öykünün yapısında da kendini gösteriyor.
Kesinlikle.
Yani tema parçalanmışlık, imgeler gerçeklikten kopuk, doğal olarak olay örgüsü de bildiğimiz gibi değil, geleneksel bir başlangıç, gelişme, sonuç yok.
Yok.
Bu da bilinçli bir tercih sanırım.
Kesinlikle, tesadüf değil. Hatta bence öykünün en radikal ve öğretici yanı bu.
Nasıl yani?
Anlamanın imkansızlığı temasını metnin yapısına kendisine dönüştürüyor. Okur olarak biz de tıpkı anlatıcı gibi olayların mantığını çözemiyoruz, bir sonuca varamıyoruz ve o belirsizlik içinde asılı kalıyoruz.
Anlam arayışımız sürekli duvara tosluyor.
Aynen öyle. Metnin o dağınık ve döngüsel yapısı içinde sürekli duvara tosluyoruz. Yani Sait Faik bize anlamsızlığı anlatmıyor, bizzat tecrübe ettiriyor.
Sık sık Çehov tarzı durum öyküsü tabirini duyarız.
Hı hı.
Sait Faik'in de bu türün ustası olduğu söylenir. Dinleyicilerimiz için bunu biraz açabilir miyiz? Bir durum öyküsü yazmak pratikte ne anlama geliyor? Olay örgüsünü tamamen çöpe atmak mı demek?
Hayır, çöpe atmak değil ama önceliği değiştirmek demek. Klasik öyküde olaylar zinciri, yani sonra ne oldu sorusu önemlidir. Durum öyküsünde ise merkezde bir an, bir atmosfer, bir ruh hali vardır.
Şu anda ne hissediliyor sorusu yani.
Tam olarak o, şu anda ne hissediliyor sorusu daha önemli. Çehov bunu bir anın veya bir karakterin portresini çizerek yapardı. Sait Faik ise bu öyküde o anı bile parçalıyor. Bilinç akışına yakın, serbest çağrışımlarla ilerleyen bir yapı kuruyor. Bu sayede okuru karakterin zihninin içine hapsediyor. Dışarıdan izlemiyoruz, içeriden yaşıyoruz.
Peki ya sonu? Öykü net bir sonuca bağlanmıyor, ucu açık bitiyor. Bu günümüz yazarlığı için de çok yaygın bir tercih ama aynı zamanda bir tuzak.
Evet, riskli.
Bazen ucu açık bir son, yazarın nasıl bitireceğini bilemediği için kolaya kaçtığı hissini yaratır. Sait Faik'in finali neden tatmin edici hissettiriyor? Güçlü bir açık son ile zayıf bir açık son arasındaki fark nedir sence?
Bence fark, o açık sonun metnin genel felsefesiyle ne kadar uyumlu olduğunda yatıyor. Yılan uykusunun temel derdi zaten anlamanın imkansızlığı, belirsizlik.
Doğru.
Eğer Sait Faik öykünün sonunda bize her şeyi açıklayan, bir kıssadan hisse sunan bir final yazsaydı, kendi temasına ihanet etmiş olurdu.
Bütün o yapı çökerdi.
Çökerdi. Öykünün ucu açık yapısı, temanın kendisinin biçimsel bir devamı niteliğinde. Bize bir cevap vermiyor çünkü zaten en başından beri cevabın olmadığını iddia ediyor. Bizi bir ruh halinin içinde bırakıp kapıyı üstümüzden kilitliyor.
Çok iyi ifade ettin.
Zayıf açık sonlar ise genellikle temayla bağı olmayan, sadece olay örgüsünü havada bırakan sonlardır.
Ve sanırım dil kullanımı da bu yapıyı tamamlıyor. O tekrarlar, okura seslenişler, hatta aradaki kara bu berim bu berim bu berim gibi.
Evet, o tekerlemeler.
Anlamsız tekerlemeler. Bütün bunlar o parçalanmış, tekinsiz ama aynı zamanda samimi atmosferi kuruyor. Kurallı cilalı bir dil kullansaydı aynı etkiyi yaratmazdı.
Asla yaratmazdı. Sait Faik'in dehası tam da orada. Edebi dili o akademik kurallara boğulmuş esaretinden kurtarıp, sokağın canlı, nefes alan, bazen de kekeleyen diline yaklaştırıyor.
Evet.
Bu kural dışılık sadece gramerde değil, öykünün genel mantığında ve yapısında da var. Bu yüzden Yılan Uykusu sadece bir öykü değil, aynı zamanda Sait Faik'in edebi manifestosu gibi de okunabilir.
Evet, kesinlikle.
Gözlemcilikten varoluşsal sorgulamalara geçtiği o son dönemin en saf, en cesur ürünü bence.
Harika. O zaman bugünkü atölye çalışmamızdan çıkardığımız 3 temel tekniği özetleyelim mi?
Edelim.
Bir yazar olarak Sait Faik'in bu öyküsünden ne öğrenebiliriz? Sanırım ilki şu: soyut bir duyguyu anlatmak için onu somut ve genellikle zıttı olan bir durumla çarpıştırmak.
Kesinlikle.
Yalnızlığı kalabalıkla, ruhsal uzaklığı fiziksel yakınlıkla göstermek gibi.
Çok doğru. İkincisi, gerçeküstü veya mantıksız bir imge kullanmaktan korkmamak ama bir şartla.
O imgenin mutlaka karakterin derin bir duygusal gerçeğine dayanması.
Soba metaforunda olduğu gibi.
Aynen. Mantıken yanlış ama hissiyaten doğru olmalı.
Ve son olarak üçüncüsü, metnin yapısını anlattığı temanın bir aynasına dönüştürmek.
Hı hı.
Eğer konu parçalanmışlık ve anlamsızlıksa, olay örgüsünün de parçalı ve ucu açık olması temanın etkisini katlayarak artırır. Biçim ve içerik birbirinden ayrı düşünülemez.
Mükemmel bir özet. Bu üç tekniği bir araya getirdiğinizde okura sadece bir hikaye anlatmış olmazsınız. Onu bir ruh halinin içine inşa edersiniz. Sait Faik'in yaptığı da tam olarak bu. Türk öykücülüğünü bir anda modernizmin merkezine taşıyan dehası da burada yatıyor.
Bu harika analiz için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Umarız dinleyicilerimiz de bu teknikleri kendi metinlerinde denemek için ilham bulmuştur. Eğer siz de eserleriniz üzerine bizim de bu şekilde derinlemesine bir bakış sunmamızı, potansiyelini ve geliştirilebilecek yönlerini birlikte keşfetmemizi isterseniz, çalışmalarınızı bize her zaman gönderebilirsiniz.